Kimdir ülkücüler? Tanımayana zordur anlatması ülkücüleri. Bilen bilmezden gelir, bilmeyen öğrenmek istemez. Bazen de işlerine gelmez. Sahi kimdir bu ülkücüler? Adem'le Havva'dan başlar öyküleri. Sanmayın Kabil'in payı düşer hissesine, Habil'in kaderiydi yazılan defterine. Nerede bir mazlum varsa yanındaki ülkücüdür. Nerede bir zalim varsa karşısındaki yine ülkücüdür. Gözünü budaktan, sözünü dudaktan esirgemez. Haksızlığın karşısındaki dilsiz şeytana uymazlar. Çayla, kitapla, bir de şiirle anılırlar çoğu zaman. Ocağa varınca anlamazlar nasıl geçer zaman. Hilalin peşindeki yıldıza vurulurlar. O yıldızın peşinde sağa sola savrulurlar. Ne paraya ne makama dikerler gözlerini. Dokuz ışıkla bulurlar tüm yönlerini. İşine gelmeyen hayalperest der. Başı sıkışan nerede bu ülkücüler? Yaşlısı Türkeşçi diye anar. Genci devletçi. Kimin ne dediğine bakmaz ülkücüler. Çakıllı yolda ayağını kanatma pahasına koşarlar. Gün gelir 40 çeriyle saray basan Kürşat olurlar. Gün gelir Kafkaslar'da Şamil. Karabağ'da rüzgar olup eserler. Kıbrıs'ta küffarın tepesine inerler. Yüreği Türk, Türk diye atan Özbektir, Kırgızdır, Kazaktır ülkücüler. Kerkük'te hoyrat, Musul'da vuslat, Ankara'da umuttur ülkücüler.